Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün yine e, sunucu savaşlarından sonra girdiğimiz e, Lord dünyasındayız. Kral dünyasının arkadaşları birazcık benim yüzümden kaybedildi çünkü uyuyakaldım. Yani sunucu savaşlarında katılamadım. Ben uyuyakaldığım için de e, şeyi alamadık. Kutsalı alamadık. Bu yüzden e, buradan Lord dünyasından devam edeceğiz. Allah'tan Lord dünyasını alabildik. Alabilmişiz yani, iyi savaşmışlar. Şimdi tam parça, normal parça bakalım neler düşüreceğiz. Normal şartlarda buraya e, kimlerin girişi var hemen söyleyeyim size. altı yüz birin ve altı yüz yedinin girişi var. altı yüz birin neden girişi var? Kutsal şehir altı yüz birde olduğu için kutsal şehri alan bütün lordlara, bütün krala ne varsa hepsine girebiliyor. altı yüz yedinin girişi var. Çünkü biz şu an bu lorddayız. E, Hisar bir ve Hisar üçün girişi var. Hisar bir burası. Yani altı yüz yedinin aldığı yer. E, Hisar üç burası bizim aldığımız yer. E, burayı normal şartlarda bir e, savaş dönebilirdi. Evet. Şu an geldiler. Şu an savaş dönüyor arkadaşlar. Savaş başladı. Direkt ortaya bir yığılmamız lazım. Şimdi biz bunları kesmeye gideceğiz. Bakalım. altı yüz birden kimler? Yani baskın yapmaya geldiler muhtemelen. E, böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Tahmin edecektim ki e, muhtemelen altı yüz yedi gelmeyecek, altı yüz bir gelecek diyecektim. İkisi aynı anda da gelebilir şu an buraya. Çünkü birisi e, şey aldı. Kutsalı aldı. Diğeri Hisar biri aldığı için buraya alalım. Muhafız çıkar çıkmaz muhafıza dönmemiz lazım ki alabilelim. Yani şu an muhafıza salça olmak amaçlı gelebilirler. Ama şöyle bir şey var. E, kral dünyasına girmekten vazgeçip buraya gelirlerse onların kaybı olur. Çünkü kral dünyasını kesmek biraz zor. E, burayı bizden alabilmeleri için de güçlü adamlarını yollamaları lazım. Yani şu an e, buraya boşu boşuna geldiler. Ya tam kadro gelip salça olmaları lazım ya da hiç gelmemeleri lazımdı. E, neden geldiğini bu yüzden anlamadım. Çünkü buradan e, bu kadroyu aşağıda gördüğüm isimlerle hiçbir şey yapamazlar. Yani altı yüz birin asıl kadrosunun gelmesi lazım ki adam akıllı bir savaş dönsün. Ya bunlar sadece öylesine can sıkmak için öylesine gelmişler. O kadar olur. Savaş halindeyiz. Yani gelmeleri de çok normal.
Şu an ben burayı zorluyorum ki e, şey yapalım. Yani direkt muhafıza oynadık ki alalım buraları. Şimdi bak hiçbir etraftaki her yer temizlendi. Şu an ortaya gelirlerse yok olurlar. Ee, ben yukarı çıkmayacağım. Alt tarafta salça olacağım. Üst kata bizimkiler çıksın. Yani alt katta, yani üst kata güçlüler çıkmasın normal. Yani ilk onun beşten on arası yukarı çıkarsa, ilk beşte aşağıda kalırsa daha güzel olur. Çünkü aşağıda diğer kısım kalırsa e, sıkıntı olabilir. Bakalım. Şu an buraya girmede de cesaret edemezler. Kalabalığız bayağı. Bakıyorum açılan varsa. Şu an bu bizde. Buna gelmiyorlar tabii farkındaysanız. Muhtemelen şu bir ona gelecekler. Yani arkadaşlar savaş halindeyiz. Tabii ki de içlerinde benim arkadaşlarım var. Hiç sevmediklerim var. Onların da aynı şekilde beni seven var. Beni hiç sevmeyen var. Böyle yani savaş halinde olduğumuz için bir arkadaşlar anlatılanlar çok önemli. Yani şimdi birisi diyor ki atıyorum mavi diyor şöyle şöyle yaptı, böyle böyle yaptı diyor. Beni hiç tanımayan birisi e, benle konuşmadan direkt diyor ki ha mavi o zaman böyle. O yüzden e, bir tanımanızı tavsiye ederim herkese. Çünkü düzgünlük olarak en iyi serverın, en kaliteli serverın bizim server olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de herkes kendi server için aynı şeyi söyler. Ama yani diğer serverların da içine gittim. Sunucularında, D C'lerinde takıldım. Ee, orana bakarsan tabii ki de atıyorum şöyle bir şey var. Yani onların bizden kötü olması çok, yani onların bizden daha az kaliteli olması kötü oldukları anlamına gelmez. Atıyorum şöyle. Biz yüzde doksansak onlar yüzde seksen beş filan yani. Ama yüzde doksanla biz her türlü hepsinden daha iyiyiz. Zaten bu yüzden e, bir tık kalabalığız. Bu tamamen hepimizin e, birbirimizi sevdiğinden, birbirine saygılı olduğumuzdan dolayı bu kadar kalabalığı koruduk. Yani diğerlerinin sayısı biraz daha az çünkü yani oyunla gerçeği karıştıranlar var. Keyif alın arkadaşlar. Yani bir oyun için kalp kırmaya değmez. Ben gideceğim. Burada birazcık elmas harcayacağım. Değil mi? O kadar elmasımız var. Harcayalım. Mesela bu açılmış. Burada kim varmış? Kimse yokmuş. O onlar o zaman buraya değil, diğer hisara mı indiler acaba? altı yüz beşin lorduna mı indiler?
Olabilir. Çünkü bu Lord'da şu an kimseyi görmedim. Arkadaşlar şöyle kutsal şehre giren bütün Lord'lara girebildiği için e, bizim de bu Lord'a gireceğimizi tahmin ettikleri için bu Lord'da da altı yüz beş veya bizimkileri ufak tefek kesmek için buraya da girmiş olabilirler. Çünkü şu an göremiyorum e, bizim için gelenleri. Muhtemelen alttaki Lord'a indiler. Ya ben tamamen bu Lord'a e, bu bizim Lord'a girdiklerini sanıp geldim buraya. Normalde muhafızı bırakmazdım. Bundan gideyim şuna. Bu zaten bitmek üzere. Üst kata çıkmak için de arkadaşlar ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Üst kata çıkmanız için şuna tıklayıp gir demeniz gerekiyor bir üst kata çıkabilmek için. Yani Lord Hazinesi yazıyor ya, ona tıklamanız gerekiyor ki üst kata çıkabilin. Ünvanımı arkadaşlar çok beğeniyorum çünkü ünvanı savaş çarpışması kısmından aldım. Çok beğendiğim bir ünvan. Çok sevdiğim bir ünvan. Yani dediğim gibi savaş çarpışmasında da anlatmıştım. Bir kere giremedim. Bir kere giremediğim yüzünden on yedinci oldum. Yani çok fark etti arkadaşlar. Çünkü haftada bir kere girebildiğiniz için haftada bir kere girebildiğiniz için şey oluyor arkadaşlar. Bir kere girmeseniz çok puan kaybınız oluyor. Yani çünkü tek seferde sekiz bin dokuz bin puan alıyorsunuz. Bir kere girmediğiniz zaman sekiz bin puandan oluyorsunuz. Adam bir defa girdiği zaman yedi bin puan alıp senin yedi binin önüne geçiyor. Yani çok zor kapatmanız arayı. Pazar günleri sekiz buçukta başlıyor bu arada. Savaş çarpışması. Bakalım. Evet, şu an burayı da alalım. Aynı zamanda buralar mühür de atar arkadaşlar. Mühür de atıyor yani. Çat, kırmızı parçayı aldık. Evet. Şimdi hangisi boşmuş? Şuna gidelim mesela. Bunda kimse yokmuş. Kaç dakikamız kaldı? dokuz dakikamız mı? sekiz dakikamız kalmış.
Bossların canı biraz fazla olduğu için yani dünya boss keser gibi uzun sürüyor arkadaşlar bunlar da biraz. Yani iki üç kişi kesmeniz mantıklı olur. Bu arada zirve üç yüz olduk. Dönüşümümüzü tamamlamamıza çok az kaldı. Evet. Bu arada arkadaşlar oyunun merak ettiğim kısmı e, şu an mesela üç çeşit kritik vurabiliyorsunuz. Bir tanesini biliyorum. Bir tanesi vuruş kritiği. Yani vuruş geldiği zaman iki kat daha çok vuruyorsunuz. Birisi şu pembe kritik, bakın. Gelir birazdan. Bak şu an vuruş kritiği geldi. Bak şu an pembe kritik geldi az önce. Gel bir daha. İstiyorum ya, gelmez şimdi. Evet. Yine vuruş zaten biraz fazla geliyor da pembe pembe de ah geldi bak, kritik yazıyor, gördünüz mü pembe. Bir de arkadaşlar e, turuncu kritik var. En yüksek vuran. Yani böyle vuruşla kritiğin birleşimi gibi bir turuncu kritik geliyor. O da muhtemelen gelmeyecek. Şu an bekliyorum çünkü beklemezsem sahnede elli defa gelir, beklersem hiç gelmez. O da arkadaşlar e, yani şunu söyleyeceğim. Bunların açıklamaları yazmıyor. Yani mesela delme ne işe yarıyor? Yani zaten diğer oyunlardan bildiğimiz kadarıyla biliyoruz. Bunlar için arkadaşlar nereden öğrenebilirim? Bunları bilen varsa yorumlarda yardımcı olursanız sevinirim. Yani mesela turuncu kritiği neye artırırsam yüksek gelir? Veya pembe kritik ne, hangi olasılığa, orana, statlara hangisine verirsem pembe kritik yükselir. Vuruşu biliyoruz zaten. Vuruş vuruşu yapınca yükseliyor da. Ee, diğerlerini de bu şekil görsek güzel olurdu. O yüzden sebebini bilmiyorum. Onu bir öğrenirsek ya, çünkü açıklamalara yazdığınız zaman açıklamalarda çıkmıyor. Yani normalde delme şuna yarar. Saldırı buna yarar. Savunma işte koruma buna yarar. Antikritik buna yarar. Atlatma şuna yarar. Gibisinden bir açıklama yok. Yani atlatmanın ne olduğunu biliyoruz. Korumanın ne olduğunu biliyoruz az çok. Ama mesela delme. Tamam, savunma kırıyor. Vurma neye yarıyor? Vuruşu biliyoruz. Yani bunları tam net olarak şunu şuradan kazanabilirsin, şu işe yarar. Bunu buradan kazanabilirsin, bu işe yarar gibisinden e, paylaşsalar çok güzel olur.
Ama paylaşmamışlar. Oo, burası çok kalabalık. Buraya boşuna girmeye gerek yok aslında. Orayı zaten onlar yerler. Kaç dakikamız kaldı? beş dakikamız var. beş dakikaya burayı bir tur daha döneriz diye tahmin ediyorum. Bu kaçmış? yüzde seksen. Tamam, bunlar da buraya alır. Neyse şuraya biraz destek verelim. kırk saniye kaldı. on saniye kala açılana gideriz. Ne kadar parçalasak o kadar kârdır. Güzel. Yine hasılat fena değil. Hasılat güzel. Şimdi gidebiliriz. Muhtemelen oraya benimle birlikte başka bir daha gelmiştir. Çünkü bu arada arkadaşlar elimdeki silahım soğuğu. Ee, sağ olsun Kerem düşürdü. Biraz e, zorla aldığım gibi bir şey oldu ama <laughs> YouTube videoları için görsel amaçlı kullanmak amacıyla dedim o silahı istiyorum. O da tabii ki de arkadaşlar ne kadar arkadaş da olsanız bir tık yani düşeni vermek kolay olmuyor bazen. Ya daha doğrusu bana verirdi ama aklımda başka biri vardı. Ben aldım. Dedim ki görsel amaçlı hesap video çekerken yani görsellik de önemli diye e, biraz zorla aldım gibi bir şey oldu ama sağ olsun. Majör az önce elimden <laughs> kırmızı parçayı alan. Ondan almıştım. Eline koluna sağlık. Avı patlattı. Bu da tamam. Ben şuna gideyim. Görüyor musun? Adamlar, işi bilen adamlar geri çıkar hemen. Şimdi gelir benimle birlikte. Kaç dakikamız kaldı? üç dakika içinde bence bunu kesebilir miyiz? Kesebiliriz gibi.
iki dakika içerisinde bunu da kestik mi tamamdır. Hasılat güzel olacak. Bundan sonra da peşine hemen e, sunucu savaşlarına gireceğiz. Hemen kutsala girmeyi düşünüyorum. İnşallah düzgün savaş çıkar. Düzgün savaş çıkarsa kutsal savaşı ile birlikte atacağım bu videoyu. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Orayı keserim. Evet, şu yumanları kapatalım çünkü oyun kastığı zaman damage'imiz, yani oyun kastığı için vuramıyoruz. Oyun kasıyor. Kalabalığız çünkü arkadaşlar biraz. Yani bu bizim server'ın yarısı şu an burada. Diğer yarısı başka yerde. İkinci yeşili kesiyorlardır. Hadi hadi hadi, kaç saniye kaldı? Alırız. Ha, bunu her türlü alırız. Ha, bu bizde. Hemen diğerine desteğe gideriz. Ay, arkadaş zaten istek atıyor hani gelin yetiştirelim gibisinden. Bunu aldılar. Ben diğerine gideyim. Hemen koşayım ötekine. Evet, şöyle parçaların kime düştüğünün bir önemi yok zaten. Birazdan hepimiz pazara koyacağız onu. O yüzden e, önemli olan parça değil, bossların çok seri şekilde kesilmesi olacak. Bu yetişmez diye düşünüyorum. Cık, mümkün değil. Geldim desteğe ama mümkün değil. Buraya aynı anda bütün server dolaşsak yine kesemeyiz diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar oyun kastı şu an. Şu an tam kalabalık değil ama attı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hemen bir sunucuda kutsala girelim arkadaşlar. Oo, ruhunu kim kesmiş? Aa, bizimkiler kesmiş. Ne ara girdiniz aldınız ya? Çok helal olsun vallahi. O zaman ben Hisar Hisar'a mı girsem? Hı? Burada bizimkiler var. doksan puanla bırak artık şunu. Ya şunu anlamıyorum arkadaşlar. Yani yeteneği vururken geri çekilebilsek keşke. Yani efekti bırakmıyor. Evet. Yani burada zaten boşuna girmezler diye düşünüyorum. Ben de o yüzden Hisar bir gireceğim. Bakalım kim var. Kesecek birileri varsa keselim. Kesecek birileri yoksa videoyu kapatalım. Evet. Burada birileri var. Selamun aleyküm. Adım Azrail. Şu an tabii ki de arkadaşlar bağlı basmıyoruz. Salça olmayı oynuyoruz şu an. Çünkü tekim. Vur abi vur.